Herkese selam, ben Yağmur Su, opera sanatçısıyım ama şu an geçimimi müzik eğitmenliği yaparak sağlıyorum. Dolayısıyla 2024 yılında <laughs> şarkı söyleyebileceğim güvenli sahneler, sokaklar diliyorum <laughs> kendi adıma. Sanatçı kadınlar ve sanat emekçisi LGBT'ler için bir arada olabileceğimiz alanları büyüttüğümüz, bu alanlar yoksa da bu alanları yarattığımız bir yıl olmasını diliyorum. Sanatımız için, herkes için güvenli sokaklar, güvenli sahneler, güvenli kulisler, güvenli bir ülke diliyorum. Sanat emekçilerinin ve her sektörde çalışan emekçi kadınların sendikal örgütlenmesinin önündeki engellerin kalktığı bir yıl diliyorum. Ben yeni yılları çok severim, konuşacak çok şey var o yüzden. Mücadele eden herkesin mücadelesinin karşılık bulduğu bir yıl diliyorum. Bütün kadınların, bütün emekçilerin, bütün LGBT'lerin yüzünün güldüğü, sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl diliyorum.
Merhaba, Bahar Ülkü Özdemir, özel eğitim alan öğretmeniyim. Bir rehabilitasyon merkezinde çalışıyorum. Yeni yılla ilgili dileklerim benim daha çok eğitimle ilgili olacak dolayısıyla. Öncelikle eğitimde fırsat eşitliği olması tek temennimdir. Her çocuğun aynı koşullarda eğitim alması, okul performansının açlıktan dolayı düşmediği bir ülke hayal ediyorum. Ayrıca eğitimin anaokulundan başlayıp ömür boyu devam ettiği süreç içerisinde hakkaniyetli ellere bırakılmış olmasını diliyorum. Özellikle gençlerin önünde bağnaz engellerin, engellemelerin olmadığı, huzur içerisinde keyifle mesleklerini yaptıkları bir yılı da onlar için diliyorum. Ümit ediyorum ki her şey çok güzel olur.